Çorba kasenden bir kaşık almadan, çorba kasenden bir kaşık almadan nasıl okurum hayatını? Suyu bol çorbalarsa yoksulluğa işaret. Annem de öyle yapardı. Ekmeğe kuvvet çocuklar, ekmeğe kuvvet. Yüzü yağlı çorbaları sevmeyeniniz olmaz. Ben de severdim. Yağ değil sanki, yağ değil sanki tatlı üstü kaymak. Ha, hay be. Zenginliğe işaret, zenginliğe. Teyzem bir kaşık dolusu tereyağı lüp diye atardı. Damağa kuvvet beyler, damağa kuvvet. Ah çorbayı çeşit çeşit otlara boğanlar. Haliniz nice be, haliniz, haliniz pürmelal. Ot yığını, et yığını. Çorba da sükseye işaret. Yengem attarları beri getirirdi. Cebinize kuvvet dostlar, cebinize kuvvet. Çorba kasenden, çorba kasenden bir kaşık almadan, bir kaşık almadan nasıl okurum hayatını? Suyu bol çorbalar, suyu bol çorbalar, yoksulluğa işaret. Annem de öyle yapardı. Güzel anam da öyle yapardı. Ekmeğe kuvvet çocuklar, ekmeğe kuvvet.
Ah. Bir de, bir de taş kaynatanlar var yoksulluktan. Şimdi anlatamam. Uykuya dalar çocuklar, gözler kısılır. İşte bu, işte bu ölüme işaret. İşte bu, işte bu ölüme işaret. Komşum ser verip sır vermezdi. İnsanlığa kuvvet, insanoğlu insanlar. İnsanlığa kuvvet. Ah. İnsanlığa kuvvet, insanoğlu insanlar. İnsanlığa kuvvet. İnsanlığa kuvvet, insanoğlu insanlar. İnsanlığa kuvvet.